Selamünaleyküm. İki gün önce dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan memleketim Diyarbakır'dan yola çıktım. Erzurum'umuza geldim. Akabinde Artvin'imize uğradım ve şimdi ülkemizin bir başka güzel şehri olan Rize'mizdeyiz. Erzurum insanının sıcaklığını tatmak nasip oldu. Güler yüzünü görmek nasip oldu. Artvin'imizin doğasını, Artvin insanının samimiyetini tatmak nasip oldu. Rize'ye geldim. Rize'mizin insanı, Rizeliler sanki benim deniz görmüş halim. Sıcakkanlılar, güler yüzlüler. Benden bir farkı yok buranın insanının. Bunların da sıcakkanlılığını, samimiyetini, ev sahipliğini iliklerime kadar hissettim ve gördüm. Yol boyunca bir şey fark ettim. Aynı gökyüzüne bakıyoruz. Allah'a hamdolsun. Ve yol boyunca bir şey görmedim. Kimse beni engellemedi. Sen Kürtsün, seyahat edemezsin diye. Kimse ben Kürtçe şarkı dinlerken tepki göstermedi. Memleketimi söyleyince bana böyle kötü gözlerle bakan kimseyle karşılaşmadım. Kürt sorununu görmedim Diyarbakır'ımızdan Rize'mize gelene kadar. Aynı şekilde Alevi Sünni sorununu görmedim. Diyarbakır'ımızdan Rize'mize gelene kadar cennet vatanı gördüm. Gökyüzünü gördüm. Bağımsızlığımızın sembolü olan bayrağımız her yerde dalgalanıyordu. Bu başlı başına bir şükür sebebi arkadaşlar. Kısacası Diyarbakır'ımızdan Rize'mize kadar vatanı gördüm, vatandaşları gördüm. Allah hepimize bu güzel vatanda vatandaş olma bilincini nasip etsin. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Tekrar söylüyorum. Rize'mizin, Artvin'imizin, Erzurum'umuzun, Bingöl'ümüzün, kısacası Diyarbakır'ımdan çıktığımdan şuraya kadar, Rize'mize kadar bütün insanlarından Allah razı olsun. Allah hepimize vatan bilincini, vatandaş olma bilincini nasip etsin. Ben e, gerçekten çok mutluyum. E, o zehirli dilleriyle bir sorun varmış gibi davrananlara kimse aldanmasın. Doğusundan batısına bir vatanız, hamdolsun bir devlet sahibiyiz. Allah'a hamdolsun hiçbirimizin birbirinden bir farkı yok ve herkes o kadar güzel yürekli ki elbette içimizde kötü niyetli insanlar olabilir. Onları görmüyoruz. Birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirerek Allah'ın izni kuvvetiyle Allah yolunda Allah'a hizmet ediyoruz diyorum. Saygılarımı sunuyorum.